Bu videomuzda kristal yapılardan ve kristal yapılarda bulunan yapı kusurlarından bahsedeceğiz. Biliyoruz kristal yapılarda atomlar üç boyutlu bir düzenle dizilirler. Kristal kafes diyoruz biz buna. Buna nerede rastlıyoruz? Metallerde, seramiklerde ve bazı seramik camlarda, hatta bazı plastik malzemelerin yüzde yüzü olması bile belli bölgelerinde kristalleşme görür, görüyoruz. Her kristal kafesin bir birim hücresi vardır. Bu birim hücre sürekli tekrarlanarak kafesi oluşturur. Birim hücre demek ki en basit birim bu ve bu birimlere bakarsak doğadaki bütün kristal malzemelerin yedi tane farklı kristal sisteminden birine uyduğunu görürüz. İşte malum kübik kafes, tetragonal kafes, ortorombik kafes, yani burada kenarların ve açıların ne olduğunu görüyorsunuz. Mesela ortorombikte açılar doksan, kenarlar farklı gibi. Hegzagonal, monoklinik, triklinik olmak üzere birçok kafes türü var. Ayrıca bu kafeslerin içine atomlarının istiflenişi de farklı olabiliyor. Mesela bir kübik kristal alalım. Eğer her köşeye bir atom geliyorsa biz buna basit kübik. Eğer her köşeye bir de hacim merkezine bir atom geliyorsa hacim merkezi kübik, H M K. Yüzeylerin ortasına birer atom gelerek istifleniyorsa yüzey merkezli kübik, Y M K kafes adı veriyoruz. Metallerde ki bizim mühendis olarak en çok ilgilendiğimiz malzeme grubu genelde üç tür kristal kafese rastlanıyor. Biraz önce sözünü ettiğimiz H M K, bütün köşeler artı bir tane ortada. Atomlar gördüğünüz gibi şu diagonal boyunca birbirine değiyorlar şu atomlar. Y M K, burada yüzeylerde birer tane ne var? Merkezde atom var. Burada ne oluyor? Şu üç tane atom birbiriyle temas halinde.
Bir de sıkı düzen heksagonal. Mesela H M K bizim bildiğimiz demir H M K'dır. Y M K demirin işte bir üst sıcaklıktaki yapısı olan ostenit Y M K'dır. Alüminyum Y M K'dır. Sıkı düzen heksagonal. Mesela çinko sıkı düzen heksagonaldir. Bu biraz daha karmaşık bir yapı. Alt ve üst şey var. Tavan ve tavan var. Bir de ortada bir grup atom var. Ve bu üç tane kafesin bütün metallerin hepsinde, hepsinde değil, bütün metallerde bulunduğunu biliyoruz. Bunların dışında bir kafes sahibi olan metal yok. Evet, kafesler çok güzeldir fakat hiçbir zaman kusursuz olmazlar. Bu içerdikleri kusurlar da çok önemlidir. Nitekim birçok malzeme özelliği ve birçok malzeme davranışını ancak bu kusurlar yardımıyla biz açıklayabiliriz. O nedenle kristal kafesi öğrenmek kadar bu kusurları da tanımak çok önemli. Kaç tip kusur var dersek, bunları işte geometrilerine göre isimlendi. Bir noktasal kusur, yalnızca bir atom ve çevresindeki oluşan kusurlar. Bakın burada olması olmayan bir yerde bir atom var. Veyahut da ne bileyim burada bir atom olması lazım, yok. Bu bir nedir? Noktasal kusur. Çizgisel kusur, mesela şuraya bakın. Şurada bir ne var? Dislokasyon var. Biraz sonra anlatacağız bunun ayrıntılarını. Yani şurada ek bir yarım düzlem var. Düzlemsel kusur, mesela şu yüzey bile bir düzlemsel kusurdur. Buradaki atomun bütün komşuları atom iken yüzeydeki atomun nedir? Bu kenarında atom yoktur. Demek ki burada bir kafes kusuru gibi düşünebiliriz. Hacimsel kusur, yani bazı bölgelerde, mesela şu bölgede yapı farklı. Demek ki noktasal, çizgisel, düzlemsel ve hacimsel olmak üzere farklı farklı kusurlar var ve bu kusurların hepsi malzemelerimizin davranışını etkiliyor. Burada kusurları öğreneceğiz ama ilerideki malzeme konularında bunların hepsine geri dönerek bazı davranışları açıklayacağız. Şimdi bunları biraz daha ayrıntılı içerelim, şey anlatalım. Noktasal kusurlar. Katı çözelti bile bir kusur kabul edilebilir. Yani sizin varsayalım ki nikel kafesiniz var. Bunun içine alaşımlamayla bakır koydunuz. E ne oldu? Nikel kafesi bozuldu. Yani kafes içinde başka atomların varlığı ne olabilir? Ki bu şekilde biz alaşımlama yapıyoruz değil mi? Katı çözeltiler oluşturuyoruz. Bu alaşımlar, e, yabancı atomların varlığı bir noktasal kusur kabul edilebilir. Nasıl olabilir bu yabancı atomlar? Yer alan atomu olabilir. Yani Ne olmuş? Burada nikel var, nikel var, nikel. Bazı nikellerin yerine ne olmuş? Onların yerini ne almış? Bakır almış. Biz buna yer alan katı çözeltisi deriz. Buna kusurda diyebiliriz. Bir başka ara yer. Çok küçük çaplar arasında fark çok küçükse mesela bu bir demir kafesi. Bakın şuraya bir tane karbon atomu ara yer atomu olarak sıkışmış. Demek ki katı çözeltide yer alan veya ara yer oluyor. Tahmin ettiğiniz gibi bunların hangisinin olacağı iki atomun çaplarının birbirine oranıyla büyük oranda ilgili. Evet, bunun yabancı atom olmadan dahi boş yer kusuru olabilir. Gördüğünüz gibi bakın burada bir atom beklenirken bu herhangi bir nedenle gelmiş, hiç olmaması gereken bir ara yere gitmiş. Demek ki burada atom olması gereken yerde yok. Burada olmaması gereken yerde var. Burada bir ara yer, bir de boş yer kusuru görüyoruz. Aynı atomlar hepsi. Frenkel kusuru ise bu çiftin adına denir. Yani bakın şurada bir atom var. Bu atomun yeri aslında burası. Burada olması gereken yerde değil de nerede? Burada. Dolayısıyla bir boş yer, bir de ara yer. Yani şu çifte biz bir bilim adamının ismiyle Frenkel kusuru veririz. Bunlar teker teker ara yer, boş yer. Bu ikisi de bu çiftin adına verilen isim. Çizgisel kusurlar. Şimdi eğer kristal yapılarda çizgi boyunca görülen kusur olursa, bakın şurada ne görüyoruz? Bir, ne var? Ek düzlem var. Buna biz dislokasyon deriz. Bunun adı kenar dislokasyonu. Kenar dislokasyonu, örneğin şu kenar dislokasyonu bu tarafa itilerek ne olabilir? Böyle sağa doğru kayabilir ve buradan dışarı çıkabilir. Bakın burada onu görüyorsunuz. Şu karartılmış bölge kafes içinde sona eren bir ek kafes düzlemi. Bunu böyle itiyoruz ve gördüğünüz gibi başlangıçta düzgün olan bu prizma ne oluyor? Şu kadar bir miktar kayıyor. Buna biz kenar dislokasyonu diyoruz. Bir diğer dislokasyon türü vida dislokasyon türü. Yani bu dislokasyonun olduğu yerde kafe şey ne derler, dik olan dislokasyon çizgisi böyle spiral şeklinde böyle kafes üzerinde tırmanıyor. Bakın şunu görebilirsiniz. Buradaki dislokas, vida dislokasyon konumunda.
Burada bir vida dislokasyonu var. Dislokasyon nasıl hareket ediyor? Bu yöne doğru hareket ediyor. Ve şu cephe bu yöne doğru yürüdükçe gördüğünüz gibi yine aynı sonucu ortaya çıkarıyor. Dislokasyonlar çok geniş bir konu. Bu konuyla ilgili özel ayrı bir videomuz olduğu için buradaki özet bilgiyle yetineceğiz. Demek ki çizgisel kusurlar, atomsal dizilişte bir çizgi boyundaki görülen farklılıklar, kenar ve vida dislokasyonu diye iki türü var. Buradan da tahmin ettiğiniz gibi bir kristal kafeste dislokasyon varlığı mesela o kafesin şekil değiştirmesinde ve burada işleyen mekanizmalarda ve malzeme davranışlarında çok önemli rol oynayacak. O nedenle dislokasyon videonuzu, videomuzu da izlemenizi öneririm. Düzlemsel kusurlar. Bunlar birincisi çok sık rastlanmaz ama ikiz kusurları. Yani kafes şöyle dizilirken birdenbire sanki kırılır gibi bir aynada yansımaymış gibi simetrik olarak yeni bir düzenlemeye geçer. Biz buna ikiz deriz. Bu ne zaman oluşur? Mesela yüzey merkezi kübiklerde, örneğin ostenitte yumuşatma bir tavı yaptığınız zaman bir bakarsınız ki iç yapıda değişik ikizlenmeler olur. Hacim merkezilerde mekanik zorlama yaptığınız zaman, yani şöyle bir kayma gerilmesi uyguladığınız zaman bu tip ikizlenmelerin de görüldüğü söz konusudur. Demek ki bu bir düzlemsel kusur. Demin söz ettim. Mesela malzemenin ya parçanın yüzeyi bu ise şunlar yüzeydeki atomlar, bunlar içerideki atomlar. Gördüğünüz gibi yüzeydeki atomlar sadece üç taraftan atomsal bağlı. Bu ise dört taraftan. Yani bu, bu, bu da bir düzlemsel kusur olarak düşünülebilir. Buna bağlı olarak malzeme yüzeyiyle ilgili değişik neler, malzeme özellikleri açıklanabilir. Çok sık rastladığımız tane sınırları, biliyorsunuz tane sınırları mühendislik meta malzemeleri katılaşırken bir çekirdek etrafında büyüyerek farklı tanelerin katılaşması ve sonra bunların tane sınırlarında birbiriyle birleşmesiyle oluşur. Yani mühendislik yapıları Küçük bir e, kristal taneciklerinden, parçacıklarından, tanelerinden oluşur. Bunlar arasında tane sınırları vardır. Gördüğünüz bu bir nolu tane ile iki nolu tane birbirinin aynıdır. Fakat bunların uzaydaki konumları, yani oryantasyonları birbirinden farklıdır. Dolayısıyla burada kristal yönüyle, buradaki kristal yönüyle, buradaki kristal yönü farklı olacak ve malzeme bilgisi derslerinde göreceğiniz gibi bu malzeme davranışlarına yansıyacaktır. Son olarak hacimsel kusurlardan söz etmemiz lazım. Burada kafeste belli üç boyutlu bir alanda sıkıntı var. Ne olabilir bunlar? Kafes içinde boş bölgeler, küçük gözenekler, mikro gözenekler olabilir. Malzemenin üretim prosesinden kalan, mesela çelik üretimi sırasında ne kalabilir? Cevherden gelen fosfor, kükürt kalabilir ee, gibi. Bunun fosfürü ve sülfürü kalabilir. Veyahut da proses esnasında bir şekilde içeriye kalışan, karışan neler vardır? Ee, üç hacimsel kusurlar vardır. Biz bunlara kalıntı ve katışkı deriz. Bunlar İngilizce adıyla kalıntı ve katışkı, enklüzyon ve impürite, yani temiz olmama, öbürü de bir şekilde içeride kalmış kalıntı. Bir de bazı durumlarda bu tip hacimsel kusurlar veya parçacıkları biz çökeltiriz. Yani çökelme sertleşmesi diye bir popüler bir ısı işlem vardır. Bununla ilgili de ayrı bir video var. Yani tanenin içinde malzemenin kendi bileşiminden kaynaklanan örneğin bir bileşik ne yapılabilir? Buralara çökertilebilir. Mesela bu çökeltilerin varlığıyla dislokasyon hareketleri önlenmeye çalışılır. Demek ki değişik hacimsel kusurlarda söz konusu. Özetlersek gözenekler, kalıntı ve katışkılar ile çökeltilerde örnek olarak göstereceğimiz hacimsel kusurlardır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.